Poppy Playtime'ın filmi geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Poppy Playtime mavi tüylü Huggy Wuggy'si, Catnap'i, bir sıfır sıfır altısı hepsi canlı kanlı sinemalara geliyor. Tam olarak dün duyurulan bu habere göre hangi şirketle çalışacaklar? Bu şirketin filmleri neler? Kaliteli mi? Film ne zaman çıkacak? Ne olacak? Ne bitecek gibi tüm soruları bu videoda konuşacağız. Video verdiğim emeğin karşılığı olarak on bin beğeni bekliyorum sizden. Siz abone olduğunuzda ve on bin beğeni geldiğinde Poppy Playtime gizemleriyle alakalı video gelecek. O zaman çok bekletmeden başlayalım. Öncelikle Poppy Playtime filminin çıkacağını dün Mob Entertainment Twitter sayfalarında paylaştılar. Ama buna gelmeden önce bundan iki sene önce, iki yıl önce yine paylaşmışlardı. iki bin yirmi ikide Studio yetmiş bir ile anlaşıp film çıkaracaklarını duyurdular. Mob Entertainment'ın başkanı ve C E O'su olan Zach Belanger o sıralarda şöyle bir açıklama yapmıştı filmle alakalı. Oyunumuzun bir sonraki bölümünü sunmaktan büyük heyecan duyuyoruz ve Poppy'yi uzun metrajlı bir filme dönüştürmek için Studio yetmiş bir ile çalışmaktan heyecan duyuyoruz. Harika bir yolculuk olacak diye bir açıklama yapmışlardı. Studio yetmiş birin bilinen Plus One diye bir filmi var. Başka hani bildiğim bir film yok. I M D B'den altı nokta altı almış bu film. Ancak korku filmi olarak baktığımızda V H S doksan dört filmiyle karşılaşıyoruz. Bunun da beş nokta beş puana sahip. Yani bunlara baktığımızda pek puanlı filmler göremiyoruz. Eğer ki şimdiki zamanımıza dönersek de büyük bir değişiklik fark edeceğiz. Dediğim gibi iki sene önce Mob Entertainment iki bin yirmi ikide bildiğiniz Studio yetmiş bir ile anlaştıklarını duyurmuşlar. Ama şimdiye döndüğümüzde ortada Studio yetmiş bir yok. Şimdiki zamanımıza döndüğümüzde dün Mob Entertainment Twitter sayfalarında Poppy Playtime filminin çıkacağını duyurdu. Ancak bu sefer başta duyurdukları stüdyodan farklı bir stüdyoda çalışıyorlar. Legendary. Bu film stüdyosunu bilenler yorumlara yazsın. Zaten ben anlatmadan anladılar kaliteyi. Bu şirketin geçmişteki yapımları çok iyi yapımlar. üç yüz Spartalı, The Dark Knight, Godzilla ve Dune gibi say say bitmez filmlerden örnek verebilirim size. Özellikle Godzilla büyük bir film ve Dark Knight'ın yapımcı şirketlerinden, stüdyolarından birisi. Hani mükemmel bir film geleceğine adım gibi eminim. Dediğim gibi Godzilla da büyük bir film. Yani üç yüz Spartalı'yı saymadım bile. Bunların hepsi mükemmel ötesi filmler. Poppy Playtime'ın bu paylaştığı gönderi altında Godzilla'cılar toplanmıştı bayağı, çünkü Legendary hani Godzilla ile daha çok biliniyor diye biliyorum. Godzilla gibi bir film çıkarırlarsa çok güzel olur. Yani Godzilla izlediğinizi bilmiyorum ama ben hatırladığım kadarıyla çok güzel filmdi. Yani bu filmlerden örnek verebilirim ve bu şirket bu filmleri yapıyor. Demek ki Poppy Playtime filminde gayet kaliteli yapabilir. Bu şirket kesinlikle efsanevi bir film çıkarır çünkü bu verdiğim örnek filmler hani çıtanın üstünde filmler, bu işin şakası yok. Gerçekten Poppy Playtime filmi çok güzel bir film olarak çıkabilir. F NAF filmden güzel olur mu bilmiyorum. F NAF filmin ayrı bir yeri var. Fanlar için ayrı bir yeri var ama kalite açısından belki daha kaliteli bir film çıkabilir. Peki klasik soruya gelelim. Bunu F NAF filmi çıkacağı zaman da hep konuşuyorduk. Film animasyon mu olacak yoksa gerçek görüntüler mi olacak? Şimdi bu sorunun cevabını bilmek birazcık tahmine kalacak. Şu anda tahmin yapacağım ki en olabilecek tahmini yapacağım size. Şimdi F NAF filmi gibi düşünün. Bence gerçek görüntü olacak. Ya mesela F NAF filminde gitmişlerdi, kostümleri yapmışlardı. Bunda da aynı şekilde Huggy Wuggy, Cartı Curt'u tasarlayabileceklerini düşünüyorum. Ama şimdi şöyle bir şey var. Şu olasılığı düşünmek lazım. Şu teoride yapmak lazım. Legendary mesela Godzilla yaptı. Godzilla'yı gerçekten oraya orada yaratmadılar. Godzilla bir animasyondu. Ve bu animasyon bayağı kaliteli bir animasyondu. Yani siz orada gerçekten Godzilla varmış gibi görüyordunuz. Yani burada Huggy Wuggy falan hani Poppy Playtime filmi animasyonda oluşabilir. Gerçek insanlar olur. Ama mesela Huggy Wuggy falan animasyon olur.
Ama animasyonda kaliteli bir animasyon. Dediğim gibi hani sonuçta Legendary yapıyor bu filmi. Ve anlattığım gibi gerçekten güzel bir animasyon çıkabilir. Yani animasyon filmi olasılığı da, animasyon filmi olma ihtimali de var. Aynı şekilde normal bir film olma ihtimali de var. Bunu birazcık zamana bırakacağız. Trailer'lara bakacağız ama şu anda bir trailer alabileceğimizi de düşünmüyorum ben kesinlikle. Daha chapter dördü var, cartı var, curtu var. Bir anda şu anda duyurdular yani. Belki de beş yıl sonra gelecek. Kimse bilmiyor ama bu çıkış tarihiyle alakalı bir kısım var videonun ileri kısımlarında. Bu yüzden videoyu sakın sardırmayın arkadaşlar. Peki filmin hikayesi nasıl olacak? Öncelikle film muhtemelen oyunun hikayesiyle bağlantılı olacak. Hatta onun üstüne işlenir muhtemelen. Hatırlarsanız F NAF filminde farklı bir hikaye görmüştük. Normal karakterler vardı ama farklı bir hikaye dönmüştü. Yine bunda da Huggy Wuggy falan olabilir. Farklı bir hikaye dönebilir. Yani ters köşe yapıp bize farklı hikaye sunabilir ama ben oyunun hikayesinin üzerinden ilerleyeceğini düşünüyorum. Tabii ki oyunun hikayesinde gösterilmeyen yerler, fabrikanın öncesi falan, bunların hepsi anlatılabilir bu filmde. Ve bu filmi yap yaparlarken şuna çok dikkat etmeleri lazım. Hani hiç Poppy Playtime bilmeyen birinin bu filmi izlediğini düşünerek yapmaları lazım. F NAF filmi mesela bu açıdan başarısız bir film. Sıfır F NAF bilgisi olan birinin izleyebileceği bir film değil bence F NAF filmi. Hani biri anlatmadığı sürece hiçbir şey anlamayabiliyor. F NAF filmi burada eksisi var. Poppy Playtime filminin burada artısı olması lazım. Açıkçası nasıl bir film sunacaklarını sanmıyorum da ben dediğim gibi oyunla alakalı bir hikaye döneceğini düşünüyorum. Belki de dediğim gibi ters köşe yapıp oyundaki karakterlerle aynı karakter yapıp hani farklı bir hikaye sunabilir, farklı bir evren sunabilirler. Bu onların hikayelerinin ömrünü daha da arttırabilir. Oyunların ömürlerini daha da arttırabilir yani. Mob Entertainment girişimci ve atılgan bir şirket olduğundan dolayı bu arada tek filmle kalmayacaklarını ben düşünüyorum. Çünkü tek filmle kalmaları çok saçma olur. Yani ilk filmi hatta tuttururlarsa full devam eder. Yani üç film gelir gibi hissediyorum. Tabii ki filmi tutturabilecekler mi ayrı bir mevzu. Mesela Bendy filmi gelecek. Bunu duyurmuştuk. Videosunu çekmiştik. Ama Bendy filminden hiç kimsenin haberi yok. Haber olmasını geçin hani hiç hype yok arkadaşlar. Hiçbir böyle beklenti yok. Belki de ben yanılıyordum bilmiyorum da belki Poppy Playtime filmde de böyle bir beklenti yok. Tabii Bendy'ye göre belki daha fazla vardır. Hiç bilmiyorum. Şu anda duyur yani. Şu anda bir şey bilmek de bir şey önceden yorum yapmak da saçma olur. Ama bilmiyorum, inşallah daha fazla film gelir. İnşallah tutturabilirler. F NAF filmi mesela tutturdu. İkinci ve üçüncü filmi kesinlikle atacaklar. Zaten onların sözleşmesinde vardı. Bakalım Poppy Playtime filminde de üç film gelir gibi hissediyorum. Muhtemelen öyle olur. Bunun yanında çıkışlarına geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Poppy Playtime'in kitapları da çıkıyor. Hatta bir tanesi çıktı bile. Bu kitapları detaylı incelemek isterseniz bu video on binden fazla beğeni atın. Ben şimdi kısaca anlatacağım. Bu kitaplarda muhtemelen arka plan hikayeleri geçiyor. Yani oyunda gördüğümüz ancak arka planını göremediğimiz bazı hikayeleri kitaptan ulaşacağız. Açıkçası farklı evrenlerin olduğu, hani oyunla alakalı farklı evrenlerin olduğu, hani sanki Into the Pit Spring Bonnie gibi düşünün, Fazbear Fright gibi düşünün. Hani F NAF'taki gibi farklı farklı hikayeler dönse çok güzel olabilir. Daha okumadım kitabı ki zaten sanırım hani Türkiye mülkiye gelmez zaten bu kitap. Hani ulaşamam. Sadece P D F'ini falan bulabilirsem ulaşabilirim, incelerim. Yani sıfır görmeden direkt bir yorum yapmaya çalışıyorum şu anda. Açıkçası bu kitabın hani Five Nights at Freddy's Survival Logbook gibi bir kitap olması daha güzel olabilir. Hikayede dönen olayları anlatması, fabrikada dönen olayları daha da netleştirmesi için karakterlerin, deneylerin isimleri, cartları, curtları her şey bu kitaplarda belli olabilir. Çok iyi bir satış stratejisi bence. Mob Entertainment'ı bu yönden tebrik ediyorum. Hatta dediğim gibi bakın, adamların kitap çıkarması ve sonrasında film çıkaracağını duyurması da girişimci ve atılgan bir şirket olduklarını bayağı kanıtlıyor. Yani üç tane filmin geleceğini falan emin olabiliriz bence yani. Adamlar bayağı atılgan. Çıkış tarihine gelirsek de muhtemelen iki bin yirmi beşin içinde çıkacak. Yani net bir tahmin yapmam kesinlikle imkansız. Çünkü daha ortada adamların duyurduğu bir Twitter fotoğrafı var. Yani benim bir yorum yapmam çok zor buradan. Sadece olabilecek tek şey iki bin yirmi beş prime bir yıl olacağı için iki bin yirmi beşte atabilirler. iki bin yirmi beşte çıkarabilirler. Bu arada neden prime bir yıl olduğunu söyleyeyim size. iki bin yirmi beşte Allah korusun yine bir felaket olmadığı sürece çok büyük bir yıl olacak. Poppy Playtime filmi gelecek, F NAF filmi iki gelecek, Bendy filmi gelecek, Minecraft filmi gelecek ve G T A altı gelecek. Yani bir sürü şey gelecek ve bizim bunların hepsini tamamen yaşayabilmemiz için hayatta kalmamız lazım arkadaşlar. Bu yüzden sağlığınıza dikkat edin. Yani bu kadar şeyin olabileceği bir yılda Poppy Playtime filmi de gelebilir bence. Yani olabileceği değil mi? Bunların hepsi gelecek zaten. Poppy Playtime filmi bir opsiyonel. O da gelirse çok güzel olur yani iki bin bak düşünsenize, Poppy Playtime filmi, F NAF filmi, Bendy filmi, Minecraft filmi, G T A altı, bunlar mükemmel şeyler. Bu arada buradan şunu da duyurmak isterim. Buraya dikkatli dinleyin. Biliyorsunuz ki F NAF filmi geldi, ben hikayesini anlatmıştım size. Hikaye videosunu çekmiştim. İkinci film gelince de çekeceğim. Artık Poppy Playtime filmi çıktığında da yine Poppy Playtime filminin hikayesi artı Poppy Playtime filminin vlog gelecek. Aynı F NAF filmi gibi düşünün. Aynı şekilde Bendy'de de olur bu, Minecraft'ta da olur, hepsinde olur. İşin sonunda genel olarak baktığımızda bu filmin mükemmel bir film olabileceğini düşünüyorum. Çünkü yapımcı şirketi Mob Entertainment'ın yanında Legendary var. Legendary gerçekten büyük bir şirket. Özellikle Godzilla, Dark Knight mükemmel yapımlar bunlar ve ha, bu adamların kötü bir film çıkaracağını sanmıyorum. Ben hiç korku filmlerini görmedim ama elbet büyük bir korku filmleri vardır. C G I açısından kaliteli olacağını Godzilla'dan anlayabiliriz. Dark Knight'ın mesela hikaye sunuşu güzeldi. Belki oradan alıntılar olur. Hiç bilmiyorum ama bu filmin mükemmel bir film olacağını düşünüyorum. Bir F NAF filmi olur mu bilmiyorum. Belki daha kaliteli olur, belki daha kötü olur. Bunu bilemeyiz. Hatırlarsanız F NAF filmi de çıkacağı zaman bir fotoğraf yayınlanmış Twitter'dan ve ondan beş yıl sonra çıkmıştı film. <laughs> Bakalım aynısı olacak mı bilmiyorum. Ama benim tahminlerime göre iki bin yirmi beşin içine çıkacak. Biraz zor ama neden olmasın. Oyunu çıkarırlarsa iki bin yirmi dördün sonunda iki bin yirmi beşin içinde de filmi çıkarabilirler bence. Hatta kitaplar da çıkarırlar bir sürü. Dediğim gibi adamlar atılgan bir şirket. Bunların hepsini yapabilirler. Bunun dışında değinebileceğim başka bir konu kaldığını sanmıyorum. O zaman bu video için çok teşekkür ediyorum size. Aşağıdan abone olmayı ve video on binden fazla beğeni atmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Poppy Playtime filminde görüşmek üzere. O zaman ben kaçtım. Bay bay.